Yemek Bahane'den merhabalar Zaman T V izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz yorumcu Deniz Arcak. Şu an Bostancı sahilde mütevazi bir dürümcünün önündeyiz. Neden buradayız? Çünkü Deniz Hanım e, buraya sık sık geliyor ve dürümlerini epey methetti. Dolayısıyla ben de e, kendisiyle burada buluşmak istedim. Deniz Hanım içeride beni bekliyor. E, gelin isterseniz kendisini daha fazla bekletmeyelim. Sohbetimize orada devam edelim. Çok güzel bir havada ve çok güzel bir mekanda birlikteyiz sizinle.
Evet.
Öncelikle neden burayı tercih ettiniz öğrenebilir miyim?
Burası denizin dibi. Böyle balıklar, ay çok pardon. Burayı çok seviyorum ben. Birkaç senedir buraya e, aboneyim yani.
Evet.
Bütün herkes, benim yakınımdaki herkes de burayı bilmeyen yoktur yani.
Sevdiğiniz mekanlara sevdiklerinizi de getiriyorsun.
Herkesi buraya gel.
<laughs>
Aynen. Ondan sonra şu tam denizin dibinde oturuyoruz aslında dışarıda.
Hı hı.
Hava böyle güzelken. Buradan balık, burada çok acayip balıklar var. Kafaları dışarıda, şnorkelli balıklar diyorum ben onlara. <laughs> Takılıyorlar burada. Her an biri bir şey atabilir ve onlar nasiplenebilirler.
Hı hı.
Bir de bazen göbeği mavi kuşlar uçuyor buradan. Bir de şuradan bir şeyler attıklarında martıların cümbüşü. Ya burası sanki İstanbul'dasınız da değilsiniz de bir köydesiniz gibi veya işte böyle bir sahil kasabasının dibindesiniz gibi bir...
Hı hı.
Burası benim için öyle bir yer. Ben de hastasıyım bu suyun.
Evet.
Onun için böyle işte su kenarında oturuyoruz. Çok da vallahi güzel dürümlerimiz, hamsilerimiz.
<laughs> Evet. Evet.
Ondan sonra uskumru ve çinekop zamanı galiba.
Şu anda evet.
Evet, burada geliyoruz, yiyoruz. Sabahları kahvaltı da oluyor. Ben burada her türlü işimi görüyorum.
<laughs> Görüyorsunuz.
Evet.
Röportajları da burada yapıyorum.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Peki e, burası çok güzel bir mekan. E, dürümcü bildiğim kadarıyla ama balık da var dediniz.
Evet. Evet.
Peki bunlarla aranız nasıl? Çok sever misiniz?
Severim tabii.
Etçi misiniz? Daha çok balıkçı mısınız?
Ben her şeyciyim yani. Neyin tadı hoşuma giderse hepsinden yiyorum.
Hı hı.
Ayırt etmiyorum öyle. Kendim bir şeyler yaparken dolapta ne var, neyi neye katarım? Yani e, tuzlulara meyveler katabilirim, elmalar rendeleyebilirim salataların içine. Zaten narlar, elmalar son zamanlarda çok giriyor. Mandalinalar, şunlar bunlar. Yani böyle e, neyin neye yakışacağını ilk denemelerde Jortingen olabilir ama <laughs> ilerisinde <laughs> ilerisinde daha sonra fikriniz oldukça ahenkle e, güzel lezzetler keşfedilebilir.
Yalnız şeyi çok merak ediyorum. Şimdi bir şeyleri bir şeylere katıp yeni bir şeyler yapıyorum ve deniyorum diyorsunuz ama sonra mesela ikinci defasında hatırlıyor musunuz artık?
Nein, asla. Bütün yemekler hot kütürt. Yani hot kütürt, hot kütür yani hiç bir daha tekrarı yok.
Ne ne pardon? Anladım.
Bir defaya mahsus.
Evet.
Anneniz hanım hanımcık böyle işte tenceresiyle tavasıyla oynayan, be-, oyuncak bebeğiyle oynayan bir kız olmanızı, e, hayal etmiş ama siz bambaşka böyle koltukların tepesinde dolaşan bir kız olmuşsunuz.
Kız istememiş ki, ben doğunca Türkan ne güzel bir kızın oldu demişler.
<laughs> Evet, bir de öyle bir şey var. <laughs>
Annem aa yine bayılsam demiş yani.
Evet.
Annem şu bıraksın bu ayakları diye düşünüyorum.
Peki.
<laughs>
<laughs> Peki onun istediği bir kız da ol-, olmamışsınız. Yani onun istediği kalıplarda. Peki hangi ara öğrendiniz maydanozu işte yemeğin sonuna?
Ben hep çok meraklıydım ama mutfağa.
Hı hı. Öyle mi?
Ya çok feci obur bir çocuktum.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri bisiklete binerdim. Bir elimde pomfrit, bir elimde turşu.
Pomfrit ne?
Pomfrit Dikili'de öyle, bizim çocukluğumuz Dikili'de geçti yazları. Pomfrit patates kızartması ve üstüne böyle kendileri özel salçalı bir sos dökerlerdi.
<laughs> Eyvah.
O buralarımızdan aka aka mest olurduk.
Süper.
Bir elimde pomfrit, bir elimde turşu, koltuğumun altında çekirdek, bisikleti böyle kullanarak filan.
İnanmıyorum.
Hayatım boyunca çok obur bir insandım.
Kilolu muydunuz çocukken?
Hayır, hiçbir zaman çok kilolu olmadım. Bir ara gençken bir genç irisi dönemim oldu ama e, o ilk albüm çıktığı zamanlar hiçbir zaman şişko birisi olmadım.
Hı hı. Hı hı. Çocukluğunuzdan beri hiperaktiviteye bağlı konsantrasyon bozukluğunuz varmış. Şimdi merak ediyorum, mutfakta da, e, pizzalar vesaireler yapıyormuşsunuz. O hamurlar havada, sebzeler havada uçuşuyor mu?
Yani evet olabiliyor çünkü e, sakarlık da var serde. Öyle şeyler olabiliyor ama böyle çok çetrefilli şeylere çok iyi konsantre olabiliyorum. Kolay şeylere konsantre olamıyorum. Öyle enteresan bir durum var yani. Çetrefilli şeylere olabiliyorum. Hamur açmak falan filan gibi. O böyle yani zevkli geliyor. Zaten o mıncırmak onu çok zevkli geliyor.
Peki müzik yaparken yer misiniz? Yoksa o bambaşka bir dünya mı? Hı hı. Peki konser sırasında?
Konser sırasında hayretler içinde kalır insanlar. Çünkü konserden önce çok yememek lazım falan filan. Ben bulursam yerim, bulmazsam yemem. Yani öyle. Eğer çok lezzetli ve güzel bir şey bulduysam vallahi hiç affetmem, affetmem yani.
Affetmem diyorsun. <laughs> Peki konser sırasında mı, yani aralarda mı yiyorsunuz yoksa öncesinde mi?
Hayır canım, öncesi konser sırasında nasıl yiyeceksiniz şekerim?
Yok mesela hani ara verdiniz, gittiniz, kıyafet değiştiriyorsunuz vesaire.
Ya yok, benim hiç öyle kıyafet değiştirme. Ben gündüz giydiğim kıyafetle akşam konsere çıkarım. Zaten bir de artık yani e, dışarıdaki e, şey yani böyle popüler piyasa falan filan şeyler yapmak istemiyorum artık. Sevdiğim şeyleri insanlarla paylaşmak bana etik olarak daha şey geliyor, doğru geliyor. Yani sevmediğim şeyleri yaptığım zaman zaten bir sanatsever dahi olmuyorum. Bırakın sanatçılığa dair bir ışık, o, o ışık olmayı, yani sanatsever dahi olduğumu düşünmüyorum başkalarının sevdiği şeyleri yapmaya çalışırsam. Kendi sevdiğim, gerçekten kendimin beğendiği bir şeyi başkasıyla paylaşırsam değerli bir şey yapmış olacağımı düşünüyorum. Onun için zaten piyasada çok fazla iş yapmak istemiyorum. Eğer gerçekten Ee, bizim e, grubumla beraber yapacağımız şeyi beğenecek birileri çok ısrar ederlerse çok da zaten artık öyle zor geliyor ki grubu topla, çalış. Öyle zor ki. Şimdi zaten büyük projelerin peşindeyiz. Bu hocalık, öğretmenlik yapıyorum. Orada böyle bir müzikal peşindeyiz. Gösterilerimiz oluyor. Bir de tiyatro bir yandan, evet Celal Kadri Kınoğlu'yla bir oyunumuz var.
Tiyatro bir yandan devam ediyor.
Belki başka bir projeler de olacak. Nasıl yetiş- yetişeceğim hayatta onları bilmiyorum. Şarkı söylemek hep var cebimde.
Evet.
Her gün de söylüyorum zaten ama bunu çok zevk aldığım bir şekilde yapmak istiyorum. Üç günlük dünya, ne sıkacağım kendimi üç kuruş için.
Aynen öyle. <laughs>
Vallahi billahi.
Uzun süredir tasavvufla da ilgilenen biri olarak Mevlevi mutfağıyla aranız nasıl ya da e, tasavvufla ilgilenmeye başladıktan sonra hayatınızda yemeğe dair neler değişti, beslenmenize dair?
Vallahi eee, şöyle on beş yıl oldu işte. Dedem derdi ki hadi şimdi gök sofrasından yer sofrasına geçiyoruz derdi. Sohbet, muhabbet, gök sofrası ve işte topraktan gelip gelenleri yiyerek yaratılmaya devam etmemiz de yer sofrası. Ee, tabii ki değişti çünkü e, Mevleviler yemeğe başlamadan önce kaşığı öpüyorlar. Onlara ne hizmet ettiyse onu öpüp onunla başlıyorlar ve vücudunuza sokacağınız şey mesela e, aşçıbaşı çok önemli.
Şükranla.
E, mürşitten sonra gelen ikinci kişi e, aşçıbaşı. E, çünkü ne muhabbetle, neyle, kendi enerjinizi dualarla karıştırılıyor yemekler mesela orada. Ondan sonra bank, gülbanklar okuluyor. Ondan sonra öyle karıştırılıyor yemekler falan falan.
Bunun vücuda etkisi de tabii ki şifa
Tabii ki yani öyle olduğunu düşünüyorum. Yemeği yapan kişinin e, gerçekten de bunu zevkle yapması, e, karşındaki kişiye de çok, aynen ben böyle olduğuna inanıyorum.
geçiyor. O zaman şey çok doğru. Ee, hani sevgiyle yapılan yemeğin çok daha lezzetli olduğu.
Kesinlikle.
Evet, evet, doğru.
Randımanlı,
Hı hı.
iç dış randımanı olan bir.
Evet. E, peki öğrendiniz mi Mevlevi mutfağından bir şeyler?
Valla Mevlevi mutfağı derken hani o etli pilavlar yapılıyor. Neler de bildiğimiz yemekler yapılıyor sonuçta, hani biz de orada bir aradayken bildiğimiz şeyler yapılıyordu. Mevlevi mutfağı herhalde ta o zamanlara gidip, yani Hazreti Pir zamanında zaten Hazreti Mevlana zamanında Mevlevi mutfağı diye bir şey yoktu. Sonradan Mevlevilik diye bir şey çıktı. Ondan sonra ne yap? Somatahu diyorlar, sofraya haydi gelin. Ondan sonra e, zaten şey değil ki yani hmm, e, avokado almalıyız bilmem ne, yani onlar ne bulurlarsa e, ve neyi nasıl değerlendirirlerse öyle yani.
Ne bulur?
Mevlevi mutfağının çok özel bir şey, Ateşbaz Veli işte onların şeyi,
Hı hı.
En önemli aşçısı. Ondan sonra hikmetleri olan aşçı. Yani ne bulurlarsa onu yiyorlar, onu yapıyorlar. Yoksa Konya'daki etli ekmek Mevlevi mutfağı diye bir şey yok yani.
Peki, çok teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Estağfurullah, ne demek? Rica ederim.